Merhabalar, yattığımız yerden edebiyat parçalamaya bu videoda İskoç yazar Ian Banks'in Eşekarısı Fabrikası romanıyla devam ediyoruz. Oldukça kafiyeli bir ismi var romanın. İngilizcesi The Wasp Factory, Türkçesi tabii ki doğal olarak Eşekarısı Fabrikası. Bu roman psikopatinin, yani ruh hastalıklarının diyebiliriz buna, nasıl yeşerip geliştiğini öykü edinen bir kitap diyebiliriz. Bildiğiniz gibi psikolojik sorunların bazılarının genetik kökleri olabileceği gibi pek çoğunun da yetiştirilme sürecinde yaşanan travmalar, yetiştirilme şekli, işte yetiştirenlerin etkileri yüzünden kaynaklandığı aşikar. Yazar işte bu etkilere değinen bir roman çıkarmış diyebiliriz. Kitabın başlarında hayvanlara uygulanan şiddet ve vahşetin kitap ilerledikçe aslında yıllar öncesinden başlayan kökleri olduğunu görüyoruz. Bu noktada size fazla spoiler vermeden konuya ilişkin bir genel çerçeve çizmek istiyorum. İskoçya'da deniz kıyısında yaşayan, hatta deniz kıyısında denizden bir köprüyle ulaşılan küçük bir adada yaşayan bir aileyi konu ediniyor. Baba ve oğulları şeklinde bir aile bu. Babanın birkaç evliliği oluyor ve değişik kadınlardan çocukları var. Aslına bakarsanız nüfusuna kaydetmesi gereken çocuk sayısı üç. Fakat bunların ikisi bir anneden, bir tanesi başka bir anneden. Bunlar zaten önemsiz detaylar. Yani bir spoiler gibi düşünmeyin. Genel çerçeve olarak söylüyorum. Bu çocuklardan ortancası kitabın esas kahramanı, adı Frank. Yani bu çocukta da, büyük çocukta da, yani abisinde de bir takım psikolojik sorunlar gözlemleniyor onlar yetişkinliğe eriştikçe. Ama çocukluktan başlayan serüvende aslında yaşanan birçok şey var. Zaten kitabın burada genel özelliği de bu. Yani şu anı yaşarken aynı zamanda sürekli geçmişe bir flashback, hani filmlerdeki flashback oluyor ya geçmişe böyle. O tarz bir yapısı var. Böylece geçmişte yaşananları da öğreniyoruz. Ve orada da birçok bahsettiğimiz cinayi diyebileceğimiz veya şiddet diyebileceğimiz, hayvanlara yönelik şiddet diyebileceğimiz şeylerle karşılaşıyoruz. Bu bakımdan enteresan bir kitaptı. Şöyle düşünmek lazım. Aslında bu kitap cinayetler hakkında yazılmış bir kitap değil. Caninin ruh hali ve onun yetişmesi üzerine yazılmış bir kitap desek daha doğru olur. Bu yüzden de Frank'in, yani baş kahramanımız Frank'in içsel düşünme süreçlerine tanık oluyoruz ve bu içsel düşünme süreçlerinde aslında Frank'in yaptıklarını, yani Frank o kadar olağan yaşıyor ki sanki okurlarında kendisinin dünyaya bakış açısını paylaştığını zannediyor. Yani bizlerin, okurlar olarak bizlerin veya diğer insanların da hani böyle dünyayı algılayıp, yorumlayıp okuduğunu düşünüyor. Algısını yaşadığını hissediyoruz. Halbuki bu dünyayı algılama ve okuma yöntemi oldukça çarpık, duyarsız, mide bulandırıcı ve şiddeti normalleştiren bir okuma. Ancak okudukça ve Frank'in dünyasına daldıkça Frank'in işkenceye ve öldürmeye takıntılı davranışları gitgide yani bize kendi içinde bir mantığı olan eylemler gibi de görünmeye başlıyor. Yani sanki Frank'in yaptığı anormal şeyler bizi sarmaya ve o anormalliği liğe alışmaya başlıyoruz. Anormalliğin normalleşmesi gibi. Eşekarısı Fabrikası aslında bir gerilim romanı ama biz okur olarak bu romanı okurken gerilim, heyecan, gerilimin vermesi gereken heyecan faktörünü, yani daha doğrusu biz romanı okurken e, bu gerilimi heyecan faktöründen çok okuduğumuz şiddet karşısındaki tiksinmeden alıyoruz diyebiliriz. Yani şiddetin vermiş olduğu bir tiksinmenin, tiksinmeden kaynaklı gerilim. Bu roman dediğim gibi cinayetlerden çok işte ca- cani ruhlunun psikolojik dünyasına açılan bir kitap. Bazı insanların acımasızlığının hangi derinliklere kadar uzanabileceğini göstermiş, göstermesi açısından şok edici özellikler sergiliyor. Korku ve karanlık düş dünyasıyla boyanmış gerçekçi kurguya güzel bir örnek teşkil eden bir kitap diye, diyebilirim bu Eşekarısı Fabrikası için. Ve sonunda sarsıcı, yıkıcı, başından sonuna kadar merakı el üstünde tutup aklınızı olduğu kadar midenizi de allak bullak eden bir kahramanın ve ailesinin dipsiz bir kuyu içindeki içinde neler yaşadığını anlatan enteresan, weird diyelim buna, bir öyküsü var. Bu arada tabii ki Ian Banks'in e, yazarlığı hakkında da bir şeyler söylemek istiyorum. E, tabii şimdi seçtiği Frank karakteri e, militer bir zihinle yetişiyor çocukluktan itibaren. Yani militarist daha doğrusu. Adeta bir asker, asker, adeta bir kumandan gibi düşünüyor kendisini. Yaşadığı adayı, çevreyi bu şekilde denetim altına almayı düşünüyor. Kendince silahlanıyor, silahlar icat ediyor. Yani tam bir militarist aslında Frank. Dolayısıyla da zaten hani şiddet, militarizm e, ve psikopatinin bir araya geldiği bir kitapla karşılaşıyoruz. E, tabii militarist kafa aynı zamanda çevreyi okumayı çok iyi bilmesi gerekir. Bu da yazarın çevre betimlemeleri konusunda gerçekten ustalığını sergilediği e, bir eser ortaya çıkarmasını sağlamış. Zaten biliyorsunuz deniz ve hava çok hızlı değişen tablolar sunabiliyor ve bunları tarif etmek, bunları anlatmak için e, gayet yetenekli benzetmeler kullanmış Ian Banks. Dolayısıyla da bu yönünü ben çok beğendim ama tabii bu biraz sıkıcı gelebilir bazılarına. O yüzden romanın mesela ben akıcı buldum, merak uyandırdı bende ama bazıları için de bu uzun uzun anlatımlar sıkıcı gelebilir. Romanla ilgili son söyleyeceklerim bu kadar. Spoiler vermeden bence romanı size güzel anlattım.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim.